Evet, iki doğruyla bir kesenin oluşturduğu açılara geçiyoruz. Ee, doğruların birbirine durumu olan, bir durumu olan iki doğru, paralel bir doğru, e, bunları kesiyor demiştik. Bunların şimdi e, kendi içinde bir açı kuralları var. Onlara bakacağız. E, ters açılar, iç ters açılar, dış ters açılar ve yöndeş açılar olarak e, gruplandırmış olacağız. Aslında bir alt sınıfa daha indirilebilir ama e, bizim kullanacaklarımız e, bu dört tane temel e, açılar olacaktır. Bu arada birinci şartımız M doğrusu N doğrusuna paralel diyoruz. Ya şart değil de öyle diyoruz. M N'ye paralel, R bunları kesiyor. Ters açılar ne demek şimdi? Ters açı adı üstünde e, yani ikisi de ters tarafa, yani biri bu tarafa bakıyorsa biri öbür tarafa bakmış olacak. Yani ters açılardan e, kastımız. Mesela A ile D birbirine terstir değil mi? A bu tarafa bakar. E, D bu tarafa bakıyor. O zaman ters açılar olarak A ve D diyeceğiz. Ve bu arada bunlar paralel olduğu için, yani M ve N paralel olduğu için A, D ters açılar olup birbirine eşittir arkadaşlar. Yani A D'ye eşittir diyeceğiz. Bu birincisi. İkinci ters açımız, bakın B ile C de yine ters açı. Yine paralel olduğu için B C'ye birbirine eşit diyoruz. Bunlar ters açılar ve birbirine eşittir. Unutmayın. Ee, dediğim gibi M N'ye paralel olacak. Yani iki doğru paralel olmazsa bunları e, her yani hepsi için söyleyemeyebiliriz. Paralel kabul ediyoruz. Ee, daha sonra ters açı var mı? Var. E ile H var. Bakın E bu tarafa bakıyor. H bu tarafa bakıyor. E, H de birbirine eşit ve e, bunlar da ters açılar. F ve G de birbirine, F veya G, G veya F de diyebilirsiniz. G eşittir F, yani bunlar da ters açı olup birbirine eşittir diyoruz. Şimdi gelelim iç ters açılara. İç ters açılar neymiş? İç ters açılar adı üstünde iç ve ters açılar olacak. Ee, yani burada baktığım zaman bakın iç dediği zaman şu dıştaki açılarla bir işiniz yok. İçeri diyor değil mi? İçerideki açılar. Şimdi içeriye bakacak olursanız içerideki ters açılar ne demektir? Ee, yani yine ters yöne bakacak ve e, iç tarafta olacak. Baktığım zaman mesela D ile E'ye bakın. D ile E'ye baktığım zaman bunlar iç tarafta birbirine ters tarafa bakan açılar oluyor. Değil mi? Öyle gözüküyor. E, o yüzden bunlar birbirine iç ters açılar ve bunlar da birbirine eşittir arkadaşlar. Yani E D'ye eşit ve iç ters açılar. Sadece o değil, bir de ne var? C ile F var. Bakın C ve F de birbirine ters bakan ve iç ters açılardan bir tanesi birbirine eşit.
E, gelelim dış ters açılara. Dış terste bu sefer tam tersi. İçeriği görmeyeceksiniz, dışarıya bakacaksınız. Dışarıya baktığımda hangi ikisi birbirine e, ters oluyor arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman e, iç, dış ters açılarda mesela A ile H'ye bir bakın. Şurayı kapatın. A ile H'yi şöyle kapat, kapatabiliyor muyuz? Yani kapatalım. A ile H'ye iyi bakın. A ile H birbirine nedir? Dış taraftan ters açılar. Yani bunlar da birbirine eşittir. Dolayısıyla bakın B ile G de nedir? Dış ters, dışa doğru bakıp ters açılardan bir tanesidir. Bunlar da birbirine eşittir diyoruz. Bunlar birbirine eşit. Bunları kullanacağım işte. Ee, bunları unutmayacağız. Ve yöndeş açılar. E, yöndeş açılar da önemli. E, adı üstünde yöndeş. Bakın bunda iç ters dış ters diye bir kuralımız yok. Tamamen ne diyor? Yöndeş açılar diyor. Yani aynı yöne bakacak. Baktığım zaman mesela A ile E ikisi de bu tarafa bakıyor değil mi? İkisi de aynı yöne bakıyor. Bunlar nedir? Yöndeş açılardır. Yine bunlar birbirine arkadaşlar eşittir demeniz lazım. A E'ye eşittir. Aynı şekilde başka ne var? İşte B ile F var. Bakın B ile F de ikisi de aynı yöne bakıyor. B ile F de birbirine eşit ve yöndeş açılardır. E devam edecek olursak C ile G var. Bakın ikisi de aynı yöne bakıyor. C ve G de birbirine eşit ve yöndeş açılardır. E ve en son olarak da D ve H. Bakın D ve H ikisi de aynı yöne bakıp birbirine eşit ve yöndeş açılardır. Bunları bilirseniz geri kalan tüm kuralları, şimdi bunları bir kısa yol haline getireceğiz. Tabii e, hep sürekli böyle olmayacak. E, bu durumu kullanıp bunlarla ilgili bir kural oluşturulacak belli başlı. Onları göstereceğiz. Bunları unutmayacağız. Mantık olarak bunları aklınızda tutmanız gerekiyor. Ha, şunu da unutmayın. Bak bunlar birbirine eşit diyorum. Çünkü bunlar birbirine verilmezse diğeri birbirine eşit sayılıyor. Onlara dikkat edeceğiz. E, nedir o kurallar? Kurallara bir bakalım. Şimdi bunları belli bir başlık altında topluyoruz. Birinci kuralımız, e, üstüne çizgi çizdiğim şeyler paralel olduğunu ifade ediyorum. Tamam mı? Şunların hepsi birbirine paralel olduğunu ifade ediyor. Öyle sayılacak. Çünkü paralel olmazsa bu şartı sağlamaz. Bakın bu kuralların hepsi paralellik için. Şuraya yazmamışız. Bunların hepsi bir paralellik şartıdır. Unutmayın. Şimdi burada diyelim ki bu iki doğru, iki ışın bunlar artık değil mi? İki ışın birbirine paralel olsun. Paralel olduğu zaman X ve Y'nin toplamı yüz seksen derece ediyormuş arkadaşlar. Unutmayın şu X ile Y'nin toplamı yüz seksen derece olacak diyoruz. Yani şurada e, C kuralı da diyoruz, U kuralı da diyor, diyebiliyoruz. Değil mi? İkisini de kullanabilirim. Fark etmez. Bunu unutmayacağım. Yani bir paralellik söz konusuysa ardışık açılar birbirine daima ne olacaktır? Yani topladığım zaman yüz seksene tamamlamış olacaktır. İkinci özelliğimiz Z kuralı. Bunu sürekli göreceksiniz. İleriki yıllarda da göreceksiniz. Yine birbirine bir paralel iki ışınım söz konusu. İkisi de zaten ters yönlere bakıyor ve bunlar ters yönde eşit açılar. Yani Z kuralı. Burası x derece ise burası da x derece diyeceksiniz. Yani aslında o yöndeş açılardan da bunları ispatlayabilirim. Yani oradan şunu uzattığınızı düşünün. Yani şöyle uzattığınızı düşünün. Bir önceki kuralı hatırlıyorsunuz. Tamam, uzattığım zaman e, şurayı da şöyle uzattığınızı düşünün. Değil mi? E, baktığım zaman bunlar iç ters açı değil mi? İç ters açı dememiş miydik? Bakın şuradan görelim. E, C ile F değil mi? C ile F neydi? C ile F iç ters açı. Aslında C ile F'nin yerinde bunlar şu an. Yani X, X ile iç ters açı. Bunlar birbirine eşit. Buna biz Z kuralı diyoruz. E, işte kuralı e, kısa yol olarak veriyoruz. Çünkü mantığı buradan geliyor tamamı. E, onları unutmayacağız. Üçüncü kurala bakacak olursak M kuralı diyoruz. E, burada da e, yine güzel bir kuralımız var. Diyoruz ki eğer yine bir paralel olmak şartıyla e, burada bir M şeklinde bir e, ifade oluşursa, burada X ise burası Y ise bu iki top açının toplamı bu tarafa eşittir. Aslında bunu şöyle ifade edebiliyoruz. Sağ tarafa bakanlar sol tarafa bakanlara eşittir. Bunu zikzak kuralında da göreceğiz. Yani temel mantık budur. Sağ tarafa bakanlar hangisi? X ve Y. Yani bunların toplamı sol tarafa bakan A'ya eşit olmak zorunda. Gelelim dördüncü özelliğimize. Kalem ucu diyebiliyoruz bunlara. Özellik olarak, isim olarak. Yine paralellik söz konusu. Şunlara yazmamışız. Heh, paralellik söz konusu. Burada da bakın. Üçünün toplamı, bakın şundan farkını anladınız değil mi? Burada iki açı var. Burada üç açı var paralellik arasında. Bunların üçünün toplamı ne olacakmış? üç yüz altmış derece olacakmış. İsterseniz bunu da şöyle ispatlayabilirsiniz. Bak şimdi bunu böyle ben ikiye bölemez miyim? Paralellik olarak bölebilirsiniz. E tamam, şurayla bakın. Şurayla şuranın toplamı zaten yüz seksen değil miydi? Evet. E şurayla şuranın toplamı da yüz seksen değil miydi? Hangi kuraldan? Şu kuraldan. E tamam, toplamları da üç yüz altmış olacaktır. Yani aslında bunu buradan da ispatlayabilirsiniz. Kuralları aklımıza tutacağız. Gelelim son göstereceğimiz kural. Zikzak kuralı işte. Yani aslında bu da M kuralına benziyor. Dediğim gibi temel mantık aynı. Sol taraftakilerin toplamı sağ tarafa bakanların toplamına eşittir. Yani A, C, E'nin toplamı B ve D'nin toplamına eşittir diyoruz açı olarak. Şimdi bunları tabii e, burada askıda yani kalabilir. İlk önce e, zorlanabilirsiniz ama kuralları şimdi göreceğiz soru üzerinde. Mesela birinci soruya bakalım.
E, diyor ki B D ışını, işte burada kullanıyoruz. Bunları iyi bilmeniz lazım. B D ışını C'ye paraleldir. Yani siz bunu kafanıza göre paralel diyemezsiniz. Soruda vermek zorunda. Vermiyorsa o zaman kural, kuralı kullanamazsınız. E, B D birbirine, C birbirine paralelmiş. O zaman kalem ucu formülü kullanabilirsiniz. Neydi o formülüm? Hemen bakıyorum. E, bu üç açının toplamı üç yüz altmış dereceye eşittir. Siz biliyorsunuz zaten denklemler konusundan çözmeyi. Bu üçünün toplamı yani üç x artı on beş artı iki x artı yirmi beş artı bir de yetmişimiz var. Bunların hepsinin toplamı üç yüz altmış dereceye eşit olmak zorunda. E, x'leri kendi arasında toplarsanız beş x olacaktır. Sayıları toplayın. on beş, yirmi beş daha e, otuz, kırk yapacak. kırk yapacaktır. yetmiş de buradan yüz on derece olacaktır. Orası da üç yüz altmış. Bunu diğer tarafa eksi yüz on olarak atabiliyorduk. Atalım hemen. beş x eşittir üç yüz altmış eksi yüz ondan beş x eşittir. Uzun uzun yapıyorum ki e, denklemi hatırlamıyorsunuz diye. Her iki tarafı ne yapacaksınız? beşe böleceksiniz. beşe bölerseniz x buradan ne gelir? elli gelecektir. Yani x buradan elli. Fakat açıyı sorarsa dikkat edin. X'i soruyor. X'i sorduğu için elli der bırakırsınız. Ama herhangi bir açıyı sorarsa ne yapacaksınız? E gerisi kolay. X elli ise x gördüğünüz yere elli yazacaksınız. Mesela B açısını sordu diyelim. X yerine elli yazıp açıyı bulacaksınız. Olay bu. Bunlara dikkat edeceğim. E gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda da yine bakın. Burada açıortayı da dahil ettim. Bir önceki dersten e, hatırlıyorsunuz. E, bir önceki ders açıortayı bilmiyorsanız bir, e, ona bir bakın derim. E, A C B D'ye paralel diyor yine. Bunlar birbirine paralelmiş. Güzel. E, B A E neresi ora? E, şurayı soruyor arkadaşlar. B A E açısı. İşte bunu iki yoldan da çözebilirsiniz. Aslında gözüküyor. Bak burada bir M var. Değil mi? Bak M var. Şurayı kapatın. Burada bir M var arkadaşlar. Yani bu sağa bakanlar sola bakanlar eşit olacak. Yani kırk ile otuz beşi toplayıp burayı bulabilirsiniz. Değil mi? kırk ile otuz beşi toplarsanız burası yetmiş beş derece olur. Daha sonra bu açıortaymış. B açıortaysa burası otuz beş nokta koymuşuz zaten. otuz beş ise burası da otuz beş derece değil midir? Evet, burası da otuz beş derecedir. Burada bir üçgen oluştu. Değil mi? Burada bir üçgen oluştuysa şu açıyı bulabilirsiniz. Ne yaparsınız? yetmiş beş ile otuz beşi toplayıp yüz seksenden çıkarırsınız. E, yetmiş beş, beş daha seksen, yüz on olur. yüz on derece. yüz seksenden çıkarırsam yüz onu yetmiş derece olarak burayı bulursunuz. Başka yoldan bulamaz mıydınız? Bulurdunuz. Burada yine bir bakın ikinci yol diyelim. Bu birinci yol. İkinci yolda şöyle bulursunuz. Hemen hızlıca şöyle çizeyim ben şuraya size pratik olarak.
Ee, yamuk olabilir. Önemli değil. Kuralı söylemek için çizeceğim. Nokta nokta dedik. Nereyi vermişti? Şurayı kırk demişti. Ondan sonra harfleri de yazmıyorum. Ee, nereyi verdi başka? Şurayı verdi. otuz beş derece dedi. Ee, burayı tamamdır. Heh. Şimdi burayı başka nasıl bulabilirsiniz arkadaşlar? Bakın şimdi burada bir U kuralı var. Veya C kuralı da diyebilirsiniz, değil mi? Burası otuz beş ise burası otuz beş mi? Evet. Burayı bulabilirsiniz. U kuralı. Buranın toplam değerleri neye eşit olmak zorunda? yüz seksene eşit olmak zorunda. Yani şu gördünüz değil mi o özelliği? Şu özellikten bahsediyorum. Birinci özellik. Buradan da çözebilirsiniz. M'den de buradan da e, toplayalım. otuz beş artı otuz beş artı kırk yetmiş, yüz on derece olur. Değil mi? E, yüz seksen olacaktı buranın toplamı. yüz seksenden de yine yüz onu çıkarırsanız yetmiş derece yine direkt bulabilirsiniz. Gördünüz mü? İstediğiniz kuralı uygulayabilirsiniz. Geometrinin böyle bir özelliği var. Bir sorunun birden fazla çözümü vardır arkadaşlar. Tamam mı? Yani olabilir. E, burada gördüğünüz gibi hem M'yi kullandım hem üçgeni kullandım. Burada direkt C'yi de kullanabildim. Ama açıortayı da kullandım. Ona da dikkat edin. E, yani istediğiniz yoldan çözebilirsiniz. Hatta belki zorlasak farklı bir yerden de çıkabilir. E, dediğim gibi hangisini yaparsanız sizin için e, fark etmez. Şimdi böyle bir soruyla karşılaştım. Bakın bunun da birçok çözümü var ama bu, bu tip sorularda hemen bakın şimdi. B A ile D E paralel diyor değil mi? Şunlar birbirine paralelmiş. İsterseniz bunu uzatın. Tamam mı? Bak bunu uzatabilirsiniz. Yapılabilir buradan. Veya de, derim ki şunu uzatayım. Buradan paralel çizeyim D'ye. Bunu da buradan uzatayım. Şimdi bunlar paralel olduğu için aynı doğrultuda. Bunların aynı doğrultusunda şöyle paralel bir çizgi birleştirebilirsiniz. Bakın burada bir C oluştu. E burası yüz otuz ise buranın yüz seksen olması için buraya kaç derece kalacak? elli derece kalacak. E tamam, burası doksan derece oldu. Tam biraz orantı olmamış gibi ama neyse. doksan derece olacak değil mi? Şurayı bulabilirsiniz. Ne bu? Bak doğru açıyı hatırlayalım. Doğru açımız kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi değil mi? Önceki yıllardan biliyoruz. E burası doksan derece ise buraya da kaç derece kalacak? yüz seksen olması için doksan derece kalacak. E daha sonra burası doksan ise buraya da ne kalması gerekiyor arkadaşlar? doksan derece kalması gerekiyor. Yani yine C kuralı var. C kuralından doksana doksan yüz seksen olacak. Son sorumuz dördüncü sorumuz. A B C D'ye nedir diyoruz? Paralelmiş yine. Bakın bunlar birbirine paralelse zikzak kuralı. Direkt uygulayın zaten, hiç uğraşmayın. Sola bakanlarla sağa bakanlar birbirine eşit. Sola bakanların toplamı otuz beş artı kırk beş. Sağa bakanların toplamı yirmi artı kırk artı x. E burası yetmiş beş. Burası altmış artı x. İsterseniz bunu bu tarafa atın ya da x'e ne kalır zaten yetmiş beş olması için?
on beş olacaktır. Doğru yaptık değil mi? kırk beş, yetmiş beş. Şurayı yanlış toplamışız. seksen olacak. Kaç derece kalır? yirmi derece kalır. Yani burası yirmi derece olacaktır diyoruz. Anlaşıldı mı? Olay bu kadar. Ee, dediğim gibi bunlara dikkat edeceğiz. Ee, bu tip kurallara. Yani birden fazla çözümü olabiliyor bazı soruların. Sizin önemli olan şu kuralları çok iyi pekiştirmeniz lazım. Tabii bunları pekiştirmek için de bol bol örnek çözmeniz gerekiyor. Ee, bu dersi bitirelim. Sonraki derste görüşürüz.